Soru: İslam'da havas ilmi. Cevap: İslam, kapsamlı bir dini sistem olarak, inananlara rehberlik eden birçok prensip ve kural içermektedir. İslam'ın öğretileri arasında yer alan bir konu da havas ilmidir. Havas ilmi, İslam'ın mistik ve gizemli yönlerinden biridir ve genellikle Allah'ın izniyle doğaüstü güçlerin kullanılmasını içerir. Havas ilmi, özellikle Kur'an-ı Kerim ve hadislerde yer alan bazı ayet ve sözlerden türetilmiştir. Bu ilim, insanların çeşitli durumlarla baş etmelerine yardımcı olmak, korunma, şifa veya başkalarını etkileme gibi amaçlarla kullanılabilir. Ancak, İslam'da havas ilmi kullanımında belirli sınırlamalar ve kurallar vardır. İslam'ın temel prensipleri arasında birinci sırada tevhid, yani Allah'ın birliği gelir. Havas ilmi uygulamalarında da bu prensip gözetilmelidir. Allah'a ortak koşma veya onun birliğine zarar verme amacı taşıyan uygulamalardan kaçınılmalıdır. İslam, kişinin Allah'a olan teslimiyetini vurgular ve doğaüstü güçlere olan güvenin yalnızca Allah'a duyulan güveni zayıflatabileceğini öğretir. Havas ilmi aynı zamanda etik değerlere de uygun olmalıdır. İslam, dürüstlük, adalet, sevgi ve hoşgörü gibi erdemleri teşvik eder. Dolayısıyla, havas ilmi uygulamalarında bu değerlere uygun davranmak önemlidir. Başkalarına zarar verme veya haksız kazanç elde etme amacı taşıyan uygulamalardan kaçınılmalıdır. Havas ilmi, kişinin manevi gelişimi için bir araç olarak kullanılabilir. Ancak bu, Allah'a olan bağlılığı güçlendirmek ve insanların birbirine yardım etmelerini kolaylaştırmak amacıyla yapılmalıdır. İslam, bireylerin kendi çabalarıyla yaşamlarını sürdürmelerini ve Allah'a güvenmelerini öğretir. Sonuç olarak, İslam'da havas ilmi, doğru bir anlayış ve niyetle kullanıldığında manevi güçlenmeye ve insanların daha sağlıklı bir şekilde yaşamalarına katkıda bulunabilir. Ancak bu alanda dikkatli olmak, İslam'ın temel prensiplerine uygun davranmak ve Allah'a olan teslimiyeti gözetmek önemlidir.